Tam bir beyefendi kokusu yapmak istedim. Sorulduğunda da parfümünüz nedir diye elbette Sarıyıldız diye cevap verilsin istedim. Sarıyıldız elbette. Bugün yeni kokumu sizlere tanıtacağım. Dediğim gibi beyefendi ne demek? Yani insanların kafasındaki kavramlar da farklı farklı anlamlar taşıyor maalesef. Ben ne istediğini bilen diye başlıyorum beyefendiyi tanımlarken. Ne istediğini bilen ve bunu almaktan çekinmeyen, bunu zorlayan, bir şekilde öyle ya da böyle alan ama kibar bir şekilde, lisanı münasipçe, yani kurallara uyaraktan. En önemli özelliği kurallara uyması, çünkü kendisinin de kuralları var. Buna da uyulmasını istiyor. Kırmızı çizgileri var. Kırmızı çizgisiz insan düşünemiyorum zaten. Mutlaka ama mutlaka kırmızı çizgileriniz olmalı ki var zaten. Yani benim kırmızı çizgim yok diyen insanların da bir noktada, bakın bir noktada kırmızı çizgilerinin olduğunu görüyoruz. Mesela teşhirci kadınları düşünelim. Hani çok fazla açıldıkça çağdaş olunduğunu vehmediyorlar ya. <laughs> Yani inanılmaz sıkıntılı, inanılmaz sıkıntılı bir düşünce. Bu düşünceye bakarsanız en çağdaş kadınlardan hemen Kim Kardashian'ı saymamız gerekecek. Yani poposunu ve her tarafını çok rahat bir şekilde göstermekten çekinmeyen. Yani bu mudur gerçekten? Bu değil tabii ki. Kendileri de biliyorlar. Yani olay çok daha farklı. Şimdi dikkat edin. Açılmak deniyor. Yani teşhir, teşhir tamam. Bunu neden yapıyorsunuz? Yani bu sıkıntılı bir durum. Bunu Avrupa'nın en modern şehirlerindeki aklı başında bir kadın da söyler, teslim eder. En mutasip insanlar da zaten söylüyorlar. Yani bu konuda görüş ayrılığı yok. Şimdi nedir olay? Ha, kadının özgürleşmesi. O zaman yeterince özgür değilsiniz bakın. Çünkü yeterince açık değilsiniz. Kırmızı çizgi olmasın, sınırlar olmasın diyor. Sınır koymuşsun ama sen yani bir yerlerini yine örtüyorsun. Tamamen çıplak ol. Tam anlamıyla özgür ol. Kendileriyle çelişiyorlar bakın. Bir yerde mutlaka mutlaka kırmızı çizgi var. Yani mini etek de giyse eteğin boyu ne kadar olacak? Yani kendince bir sınır koyuyor. Hani toplumun buna karışmasını istemiyor. Tamam, karışmayalım. Karışmayalım. Ama sen de sınırsızlıktan bahsederken sınır çiziyorsun kendine. Bu tezat değil mi? Tezat. Ya güvensiz insanlar, tutarsız insanlar. Bu dönemde ne yazık ki en büyük problem. Çünkü hiçbir şeyi anlatamıyorsunuz. Her şeyi anlamından kaydırabiliyorlar otomatikman. Otomatikman. Şimdi buradaki beyefendilik kendi kırmızı çizgileri var. Buna riayet ediyor. Başkalarının da mutlaka uyması, riayet etmesi gerektiğini düşünüyor. Ve kendisi başkalarının kırmızı çizgilerine saygılı. Yani kurallara riayetkar, taviz vermiyor. Yani yanlış olduğunu düşündüğü kuralları çiğnemekten ziyade bakın münasibince bu da yapılabilir. Ben <laughs> bunu da yani hepten yok sayacak bir yapıda değil. Çünkü bazı kurallar gerçekten çiğnenmek içindir. Tartışabiliriz bunu. Nelerin olup olmadığını. Ama genel anlamda kurallar bizim iyiliğimiz için konulmuş. Buna uymak zorundayız. Sıkıntılı kurallar var. O zaman o kuralları ortadan kaldırmak için çaba sarf etmeliyiz. Yani sizin inisiyatif kullanmanız demek, o kuralların işlerliğini ortadan kaldırmanız demek icabında. Buna gücünüz yetiyorsa ki beyefendi aklı başında, zeki, bilgili, kültürlü insanların gördüğü her şeyle ilgili eli yettiğince bir şekilde müdahil olmaları gerektiğini düşünüyorum ben. Ki bu da onlara yönelik. Bakın kendisini bağırarak ifade etmeyen, zarafetten taviz asla vermeyen, bırakın bunu somut bir şekil ortaya koyarak sergilemeyi kafasından düşünce olarak dahi geçirmeyen beyefendi kişilerin harcı bir koku bu. Sarıyıldız elbette. Çünkü etkili, çünkü çok zarif, çünkü girdiği her ortamda dikkatleri üzerine çeken, ben buradayım diyen ve sizin bir şekilde gözlerin toptan üzerinize çevrilmesine neden olacak bir koku. İçeriğinde neler var? Üst notada pembe biber, bergamot, pelin otu ve nane oldukça dikkat çekici. Çok çok böyle hepsi o kadar dengeli yapıldı ki. Bunlar tabii tek tek bütün koku bileşenlerini harmana dahil etmek suretiyle değil, bir yapı olarak, daha önceden de bundan bahsettim, akor haline getirip işlemek suretiyle harman ediliyor genelde. Yani çok az koku bileşenini harmana teker teker koyma ihtiyacı hissediyorum. Mesela dip notayı oluştururken güve otunu Sediri, vanilyayı, silhat, amber ve beyaz miski tek tek koydum. Çünkü bunlar kimisi sabitleyici olarak kullanıldı ki silhat, amber, beyaz misk, güve otu bunlardan. Sedir biraz daha hissedilsin diye, ya bunun da sabitleyici özelliği var ama kuruduğunda özellikle kendisini göstersin diye bir miktar daha fazla konuldu diğerlerinden, diğer sabitleyicilerden, ama bunlar teker teker harmana konuldu. Ama mesela o orta notayı iki akorla oluşturduğumu söylemeliyim. Karabiber, tarçın, lavanta, gül, kekik, karanfil ve papatya var. Çok harika. Çok harika, çok müstesna koku elemanları bunlar. Erkeğe şimdi çok ağır, tonajlı genelde öt gibi, silhat gibi kokuların yakıştırıldığını ve genelde tasarımların, erkek tasarımlarının bu bağlamda yapıldığını düşünürsek bunlar bakıyorsunuz karanfili, papatyası, gülü, lavantası, tarçını yani daha zarif. Karabiberle beraber çok böyle ben buradayım diyen, kendisini çok güçlü bir şekilde ifade edebilen, gayet kibar, nazik bir beyefendi profiline yakışır bir tonlama çıktı. Üst notanın etkisi ne dedik? Pembe biber, bergamot, nane ve pelinot. O kadar güzel ki üst notanın ortadan kayboluşuna kadar ki orta notaya da mükemmel bir şekilde etki etti. Çok güzel karıştılar. Yani hemen kaybolmuyor, devam ediyor, ediyor. Çünkü üzerine bindikleri orta nota elemanlarının çok iyi bir taşıyıcılıkları söz konusu oldu. Yani diğer elemanlar bunlarla karışmayıp bunların bir anda uçmasını sağlayacak elemanlar olmadı. Bu harmanın şansı. Bunu her zaman gerçekleştiremiyorsunuz. Yani bu tamamen bahtınıza çıkan <laughs> bir şey. Yapıyorsunuz denemeler, denemeler. Sonuçta ortaya çıkan şey sizi şaşırtacak güzellikte de olabiliyor. Hepsini çöpe de atabiliyorsunuz. Tabii çöp olmuyor. Yani farklı şekillerde en kötü ihtimal oda parfümü gibi değerlendirebiliyorsunuz. Burada benim bakın bir saat önce uyguladığım elbette üst notayı yeni bırakmış. Orta notalara geçmiş. Daha sakin, daha böyle Üst notanın yayılımı kadar tabii ki değil. Çünkü yayılım dendiğinde üst notanın o canavar hali ilk başta akla geliyor. O etki pembe biberle başlayan, pembe biber ve bergamotla başlayan, pelinotu ve naneyle çok güzel bir şekilde desteklenen ve şahsına münhasırlık kazandığı o hal bir saat sonra, bir saatten biraz fazla oldu, gitmiş. Kuruduktan sonra da zaten harika, erkeksi, çok güzel bir dokuyla karşılaşacaksınız. Bunun işte beyefendi, zarif ama güçlü. Ama sessiz bir güç olarak kendisini göstermekten hoşlanan erkeklere çok yakıştığını siz de düşüneceksiniz. Yani bu mesela bir Baraonda gibi, bir Ganimet gibi, bir Side Effect gibi ve çılgınca ben buradayım diye el etmiyor. Etrafa yani tellal çıkartmışsınız gibi bas bas bağırmıyor. Çok zarif, çok böyle tam bir ofis kokusu. Kimseye rahatsızlık vermeyecek türde ama dikkat de çekecek bir tür. Yani bu neymiş dedirten yapısı var. Çünkü bu tip kokularda çoğunlukla bir siliklikle de karşılaşırsınız. Koku güzelmiş ama hiç kendini göstermiyor. Sakin, çok sakin ama. Yani ben bu kadar sakinlik istemiyorum. Sakin olsun ama ben buradayım da diyebilsin. Tezat gibi geliyor ama yapılabilir. Sessiz güç diyorum ki elbette çok yakışan bir ifade. Şöyle bir hikaye yazdım ben. Şimdi her parfümün hikayesine insanlar icabında vuruluyor, takılıyor ve o hikayenin ardı sıra belki devam ediyor. Bunun da bir hikayesi olması gerektiği tabii ki düşünüyoruz. Nasıl bir koku, kimlere yönelik bir koku, ne ifade ediyor ya da etmeli, onu da bakın şöyle ifadelendirdim ben. Bu parfüm beyefendilikten taviz vermeyen erkekler için tasarlandı. Kırmızı çizgileri olan, kurallara uyan, iradesini kullanmaktan çekinmeyen ve hatta bundan zevk alan, ben diyebilen modern erkeğin kokusu. Ama aynı zamanda yanlış bulduğu her şeyi lisanımünasiple söyleyebilen, tartışmaktan kaçmayan cesur erkeklerin kokusu elbette.
Bu kokuya sahip olanlar yaya geçidindeki insanların üzerine asla araba sürmezler. <laughs> İşin püf noktası. Yani sizi zarafete davet ediyor. Bitireyim, ondan sonra devam edeyim. Ve parfümleri sorulduğunda elbette Sarıyıldız derler. İyilik ve zarafetin de bulaşıcı olabileceğini bildiklerinden. Bu mümkün müdür? Mümkündür. İnsanlar çünkü etkileniyorlar. Yani okudukları, gördükleri şeyin etkisinde kalıyorlar, kalıyoruz. Bu yüzden bunu olumlu bir şekilde kullanmak gerek diye düşünüyorum. Yani bunlar bakın bir iddiadır. Kesinlikle tartışmıyorum. Ama güzel bir iddia. Yani bunu elde etmeye çalışmak çok kötü bir şey olmasa gerek. Bunu önemseyen insanların varlığından hiçbir şekilde rahatsız olmayız biz. Bakarlar gerçekten beni yansıtıyor mu, yansıtmıyor mu? Yani denerler, görürler, bir fikir oluşur kafalarında, devam ederler ya da etmezler. O onların bileceği. Çünkü siz her ticari faaliyette yaptığınız her ürün ya da hizmette her zaman yani 12'den vurmuyorsunuz hedef kitleyi. Yani bunun çok iyi bir mal ya da hizmet olsa bile <clears throat> %80 itibarla bir memnuniyet oluşuyor kitlede. %20'si bir şekilde şikayetlenebiliyor. Bu çok normaldir. Ama insanların kafasında oluşturacağı düşünce çok çok önemli. Yani siz bir hikayenin peşine takılmalarını istiyorsunuz. Zaten zarif olan insanlar bağlamında ha denir yani. Onların ekstradan belki bir telkine ihtiyaçları yoktur. Kabul ediyorum ama bunun farkında olmayan ve bunları hiç duymayan bir insan kullanıp kullanıp daha sonra da bunu okuduktan sonra aa böyleymiş deyip de kendisine belki hiç tahmin edemeyeceğimiz şekilde çeki düzen verme ihtimali söz konusu. Yani çok çok iyi niyetle hazırlanmış bir şey. Neden olmasın? Yani ben bir iyilik yapıyorum, denize atıyorum. <laughs> Balık bilmeyebilir ama bilen birileri var. Ve onun bereketinin oluşacağını biliyorum. İsim konusunda da belki eleştirilebilir ki bizim ezik Türk milletinin o ezik kısmından kesinlikle böyle bir eleştiri alacağımı biliyorum. Vay, nereden bulmuş elbette filan diyerekten. Hiçbir, bakın isim konusunda hiçbir sıkıntım yok. Çünkü ben kendisine güvenen bir insanım. Yaptığı ürüne, ortaya koymuş olduğu eserine güvenen bir insanım. Ve bunun isimlendirilmesi konusunda da kendimi inanılmaz derecede özgür hissediyorum. Yani Türkçe konusunda çok hassasım. Adam Green Irish Tweed koymuş mesela. Yani iyi kız kötü yolda koymuş. <laughs> Bu nedir? Bu kendilerine olan güvenin, ben yaptım olduculuğun göstergesi. Bunu ben kendime çok görmüyorum. Çünkü ben ezik birisi değilim. Hiçbir zaman olmadım ve asla da olmayacağım. Asla. Yani ben çok mantıklı açıklaması olan bir hikaye geliştiriyorum. Ona göre bir ad koyuyorum. Bunun peşi sıra takılanlar olur ya da olmaz. Yani bundan sonrası bana ait değil. Ben yapılması gereken her şeyi yaptıktan sonra başarının mutlak olacağını biliyorum ama nasip denen bir şey var. Bakın biz bu gibi şeyleri ihmal eden bir düşünceye de sahip değiliz. Her şeyi yaparsınız, her şeyi mükemmel yaparsınız ama olmaz. Olmaz. Yani bir yerde bir eksiklik vardır sizin göremediğiniz. Her şeyi yaptım dediğiniz halde es geçtiğiniz, ihmal ettiğiniz, sadece kendinizle değil bir ekip kurup da aslında yönetmişsinizdir olayı ama kaçmıştır bir şey ya da kaçmamıştır, gene olmamıştır ya. Olmamıştır işte. Olacak diye bir kayıt yok bakın. Sizin için belki de hani hoşlanmadığınız şeylerde bir hayır oluşacak ya, o vesileyle belki mutlak anlamda başarılı olacak dediğiniz şey olmayı verir. Siz bunu 3 sene sonra anlarsınız. Ya ben çok ümitlenmiştim. Kesinlikle kaçmaz diye düşünüyordum. Ama mutlak anlamda başarı gelir diye düşünüyordum ama o iş gerçekleşmedi, başarıya ulaşmadı. Demek ki sebebi buymuş. Yani oradan ben ilgimi, emeğimi esirgeyip alıp başka şeylere ki şu anda uğraştığım şeylere yönelmem gerekiyormuş demek ki. Benim o anda çok böyle olumsuz gibi gördüğüm, şer olarak telakki ettiğim şeyde demek ki hayır varmış dersiniz. 3 sene sonra, 5 sene sonra bunu bilemezsiniz. O yüzden siz çok iyi bir niyetle, çok iyi ama çok iyi ki ben burada özellikle <laughs> bu kokuyu kullananlar kesinlikle ve kesinlikle yayaların üzerine araba sürmezler derken bir şeyi kastediyorum. Bir niyetim var. Çok iyi bir niyetim var. Bunu yaptığım iş belli. Nasıl insanlara dikkat çekici bir şekilde bunu iletebilirim? Çünkü bu çok büyük bir sıkıntı. Benim elimden gelen bu ve elimden geldiğince bunu yapmaya çalıştığımın da resmi Sarıyıldız elbette. Çok keyifli bir koku olacağını düşünüyorum. Erkekler için, genç erkekler için belki olgun bir koku olabilir. 18-20 yaşlar bu tip kokulara meyletmezler. Niye? Beyefendilikle ilgileri <laughs> çok fazla yoktur. İstisnalarımız elbette olacak. O istisnalar göz bebeğimiz. Ben her zaman söylerim. 18-20 yaşlarında aslında 35-40 yaşındaki erkeklerin kullandığı kokuları kullanan gençler 35-40 yaşlarına ulaştıklarında kim bilir ne kokular kullanacaklar. Gerçekten görmek isterim. O koku serüvenlerini izlemek isterim. Kendilerinden dinlemek isterim. Ne iken ne olmuşlar tespit etmek isterim. Harikalar gerçekten. Onlar müstesna ama genel anlamda gençlerin harcı bir koku değil. Daha olgun, daha beyefendi dediğim gibi. Kendini artık bilmeye başlamış. Yani hayatı, insanları, toplumu, her şeyi hakkıyla gözlemlemeye çalışan, bu gözlemlerinden çok iyi sonuçlar çıkartan, fikirler üreten, kendince ama mutlaka kendine önem veren. Bakın ben diyebilen insanların harcı Sarıyıldız elbette. Çünkü adı çok müstesna, çok agresif, çok marjinal, çok özel, öyle sıradan insanların harcı değil. Özel malzemelerle, harmanlarla yapıldı. Çok zarif bir koku olduğunu göreceksiniz. Fiyatı da ona göre klasik bir tasarımcı kokunun muadili gibi değil tabii. Belli bir emek var. Bizim diğer işte tasarımcı kokuların muadillerine denk yaptığımız kokular gibi de değil. 750 lira 50 ml'i, 1400 lira 100 ml'i, bu şekilde fiyat belirledik. Denemenizi ve toplumda bu tür çok farklı, başka yerde olmayan kokularla boy göstermenizi özellikle isterim. Bu gibi şeylerde küçük boylardan deneme almak suretiyle küçük küçük daha net ve sağlıklı karar verebileceğinizi her zaman hatırlatmak istiyorum. Kör alımlar hiçbir zaman benim tavsiyem değil. Çünkü birileri anlatır, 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 anlatışı çok iyidir, çok etkilenirsiniz ama koku size özel bir koku değildir. Sizin zevkinize hitap etmez. Çok normaldir bu. Bu konuda bakın taviz vermeyin. Yani mümkünse 8-10 tane daha da fazla küçük hacimli kokulardan alın. Bunları deneyin ve kendi görüşünüzü oluşturun. Ona göre kararınızı verin. Sizin kokunuz onların içinden mutlaka ama mutlaka bir ya da iki tane, üç tane çıkacaktır. Yani hiç çıkmaz diye düşünmeyin. Kararlarınızı öyle vermenizi özellikle istiyorum, tavsiye ediyorum ve altını çizerek belirtiyorum.